Merhaba, ben Oya Darıcı. Eylül 2015'ten beri Kanada'da eğitim görüyorum. 10. ve 11. sınıfı burada bitirdim. Şu an 12. sınıfı okuyorum. Cape Breton, Nova Scotia'dayım. Kanada'ya gelmek uzun bir uçuşla başlıyor. Fakat saat kaç olursa olsun Kanadalı aileler havaalanında karşılıyorlar bizi. Onlar da en az öğrenciler kadar heyecanlı oluyorlar. Kanada'nın en sevdiğim kısmı doğası. Çokça doğa yürüyüşlerine çıkıp Kanada'nın manzaralarının tadını çıkarabilirsiniz. Ben ünlü Cabot Trail yakınında yaşıyorum ve bu fotoğraflar da Cabot Trail'da. Ayrıca Kanada dünyanın her yerinden gelen öğrencilere ev sahipliği yapıyor. Biz de onlarda arkadaş olma imkanları doğuyor. Bunun yanı sıra Kanadalılar çok sevecen ve arkadaş canlısı. Bu yüzden arkadaşlıklar kurmak çok kolay. Kanada deyince hokey ve buz pateni vazgeçilmez. Bunları tecrübe etmek de çok güzel ve eğlenceli. Bunun dışında Kanada içinde kültürel gezilere katılma şansınız var. Ben bu sene Toronto ve Niagara şelalelerine gittim. Çok eğlenceli bir geziydi ve dünyaca ünlü şelaleleri görmek paha biçilemezdi. Sömestr başı sadece kendimiz seçebildiğimiz 4 dersimiz olduğu için kendimize ayıracağımız zaman çok oluyor. Boş vakitlerimizde Kanada'da çok önem verilen spor, sanat ve gönüllü aktivitelere katılabiliyoruz. Benim Kanada bir haftam aşağı yukarı böyle geçiyor. Bu aktivitelerimizin ve sınavlarımızın yanı sıra eğlenmekten de hiç geri kalmıyoruz gördüğünüz üzere. Yaz kış eğlencelerimiz hep sürüyor.